Herkese merhaba, Mustafa Aksoy ben. Katarakt cerrahisinde kullandığımız mercek türleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Katarakt cerrahisi günümüzde dikişsiz olarak gerçekleştirilebilmektedir. Aynı zamanda merceklerdeki son gelişmeler sayesinde katarakt cerrahisi günümüzde refraktif cerrahi, yani kırma kusurlarının cerrahi olarak düzeltim olarak algılanmaktadır. Katarakt cerrahisinde biz geçmişten günümüze kadar miyop ve hipermetropu düzeltebilmekteydik. Ancak son gelişmeler sayesinde katarakt cerrahisinde bazı odak noktalarını belirleyerek bu odak noktalarını da gösterebilmeyi sağlamaktayız. Katarakt cerrahisinde kullandığımız merceklerde 3 odak mevcut olup bunları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi yakın mesafe 30-35 santim, ikincisi ara mesafe 50-55 santimlik bilgisayar mesafesi ve 6 metreden daha uzakta olan uzak mesafeyi gösterebilmekteyiz. EDOF dediğimiz mercek türleri odak derinliği genişletilmiş olup bilgisayar mesafesi ve uzağı gösterebilmekte. Trifokal dediğimiz mercek türleri ise hem yakın hem ara mesafe hem de uzak mesafeyi gösterebilmektedir. Aynı zamanda bu mercek türlerinde torik dediğimiz düzeltim ile torik mercekler sayesinde astigmatizmanın düzeltilmesini de sağlamaktayız. Siz de kataraktınız var ve katarakt cerrahisinde bazı odak noktalarını görmek istiyorsanız detaylı bilgi için göz doktorunuza başvurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.